Oo.
Bak bu işin öncesi sonrası olacak. Birini yapacağım, bir yapacağım.
Tamam. İlk bizi almış ya, üzücü.
Ne oldu?
İlk bizi almış diyorum.
İşte kırk beş evet. Yani şu beş de istermiş en azından. Yapar, eyeliner'a kadar çekerdim abi. Nasıl fark?
Güzel.
Kirpikler şey oluyor. Zor işler. Tamam, daha da yapmayacağım. Son bir bakayım. Tamam, buna şükür ya.
Evet evet gayet güzelsin.
Balona binmek üzereyiz.
Saat beş yirmi bir.
dört kırk beşte kalkmamız lazımdı. Koş, koştuk yetişmeye çalıştık.
dört otuz beşte kalktık. Hı, yataktan.
Ama sonuç çok güzel.
Evet. Yukarıda görüşürüz.
Yükseliyoruz.
İniyoruz.
İniyoruz.
Çarpıyoruz.
Aa, üstüne iniyoruz.
Üf. Öf, bu nasıl bir profesyonellik ya?
Benim soğutmadım ki. Thank you crew.
Teşekkür ederiz. Evet. Ay işte hayat böyle.
Bir bakmışsın sönmüş.
Aynen öyle. Gençliğine güvenmeyeceksin.
Buradan çıkaracağımız ders ne oldu?
Ondan çıkaracağım ders bu.
Geliyor.
Güzelliğine güvenme. Bir sivilce yeter. <laughs>
Geliyor. Uçuşumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Bizimle uçtuğunuz için <laughs> teşekkürler.
Sana geldi galiba.
<laughs> Biraz geldi.
Şerefe.
Şerefe.
Sabah şerefesi.
Bu pembe gazoz diyebiliriz.
Evet. Şurup.
Teşekkürler.
Ee, videoyu düşünürseniz size daha uygun fiyattan yardımcı olurum.
Ne?
Hı hı. Kolay gelsin. Güle güle otelimiz. Güle güle.
Selam.
Selam. Buranın adı neydi?
Bilmiyorum, Paşaköy müydü?
Ören.
Ören yeri de müze ve ören yeri diye geçiyor ama Paşaköy mü öyle bir şey.
Kız.
Kız çıkarken. Sıcak.
Çok sıcak. Kuşlar coştu. Bileyim mi?
Burası böyle bir.
Nasıl böyle bir yer? Oturma alanı.
Evet.
Mı acaba?
Herhalde. Yani burada yine evet burada yine bir şeyler pişmiş olabilir.
Yine eski yorum.
Bak şunlardan bizim odada da vardı.
Sanki bir şey bağlı.
Buraya hayvan falan bağlıyor olabilirler belki.
Olabilir, şu an belki bir ahırdayız.
Olabilir.
Buradan giriliyor mu?
Yok. Yani.
Gitme gitme.
Tamam gel şimdi.
Çekiyor mu şu an?
Evet.
Bu da arka plan. Burada da neler oluyor? Dur. Yapacağım.
Hı, hı. Güzel. Gel.
Ben gidiyorum aşkım.
Tamam hadi bakalım git sen.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Haydi. Aha.
Ha, evet soğuk.
Ah.
Gerçekten hem soğuk.
Ah şunu
Hayır.
alsaydım.
Çıkması zormuş ama. Bakın dikkat.
Ben şuradan çıkmıştım işte. Fotoğrafım var.
Ay inanmıyorum.
Valla istersen deneriz.
Buradan çık. Yok. Heh.
Bak oradan çıkıp şuradan kafamı uzatmıştım.
Burası resmen ocakmış.
Burada yer bile yapmışlar.
Evet, bence onlar da oradan çıkıyormuş.
Aa.
<laughs> Selam.
Bir kat daha var.
<laughs>
Ha.
Düşüyordum. <laughs> Ben seni yönlendireceğim.
Tamam.
Evet.
Burası da ocak değil mi?
Büyük ihtimal burada yemek.
Kömür var muhtemelen yemek.
Bir sürü delik var. Onların anlamlarını anlayamadım.
O de, deminki delik neredeydi?
Şurası.
Burası değil, şey olan.
Şurası. Burası. Şuradan yukarı bakınca görüyordum.
Hmm. Hmm, şurası.
Evet evet.
Oo, bu bayağı baca gerçekten.
Ama buradan çıkma yeri yapmışlar merdiven gibi.
Hmm.
Baksana.
Nerede hep güvercin yuvaları var.
Evet. Ne var orada?
Avuç kadar kuş var bak minicik içerilerde.
Gözükmüyor bile.
Gördün mü bak şurada.
<laughs> Evet, serçek değil.
Yok yok çok küçük.
Evet. Şey bunlar çift. Mağara mı yine? Wow, bu neymiş?
O baca gibi ya. Baksana hem kara hem de içeriden geliyor böyle.
Hmm. Yanmış bir şeyler sanki içeride.
Çok güzelmiş. Çocuk gel burada poz ver bence. Yuvarlandınız mı? Bir şey olmadı ne bileyim. Anladım. İyi geçmiş olsun. <laughs> Yeni yaşın kutlu olsun.
Ee, son bir haftadır yeni yaşın kutlu olsun Ece diye şarkı söylüyor.
<laughs>
Ve doğum günüm bile değil.
İlla doğum günüm olması gerekiyor ama.
Ne diyordun? Karşıki dağlar
Bir sorun. <laughs>
jandarma çıktı gerçekten. <laughs>
Merhaba, kolay gelsin. Akşam buraya girebiliyor muyuz acaba?
Burası sanki hamam şeysi gibi. Hamama benziyor değil mi şu? Bayağı ben hamamın şeylerine benzettim. Evet, karavanı şimdilik buraya park ediyoruz. Manzaramız çok güzel.
Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Gel. Gel.
Gel.
Ne haber? Ne güzel desenlerim var.
Seni sevdi galiba.
Zıpla, zıpla kalk ayağa. Ay üstüme yok, üstüme çıkmak yok. Sizin mi?
Evet.
Bu poodle karışımı mı? Poodle'la Maltipoo.
Ee, Maltipoo, o teacup poodle.
Maltipoo değil mi? Ay.
Aa bak burada ne var? Q R kod var.
Hmm.
Bunlar satılıyor muymuş? Ben anlamadım.
Patlak patlak ya.
Hadi ya.
Arap Osman'ın karısı Hatice. Mezar taşı önemli.
Hmm.
Ay daha da çıkıyor. <laughs> Bitmiyor. Ay dikkat dikkat.
Ay yoruldum.
Ay, ben de.
Zirve burası artık.
Az kaldı evet. Çıkabilir miyim? Şey fotoğraflarına benzedi. <laughs> Bilirsin.
Şöyle çek fotoğraf.
Sendir. <laughs> Videonun içinde. Buradan da var, oradan da var.
Daha güzel. Bu kurulan için acaba? Çok fazla kurusu
Evet. Bu şey mi acaba? Çatışma matışma gibi.
Merak ediyorum.
Saklanma falan. Çok derinmiş ama bunlar.
Ne haber? Dansını bozmayacağım. Bozmayacağım. Bir yanak. Bir yanaksın. <laughs> Kucağıma gelmem. Beyaz giydim.
Oy, harekete bak.
<laughs>
<laughs>
Sen beni sevdin mi yoksa? Ya da sıcaklığımı kullanıyor olabilir.
Evet, o biraz üşümüş ama şapşal, güneşe çık o zaman.
Güzelim. Evet. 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 Hayır. Hayır.
Bu kaçınılmaz, bu kaçınılmaz.
Hayır. <laughs> Seni çekeyim mi bu pisiyle? Evet, Uğur Beyciğim burada makarna ve çorbayla ilgilenirken ben salata yaptım. Ve bu en güzeli.
Kaç ikram geçti.
Evet, sonuç olarak sonuç, sonuçta görüşürüz.
Apologize. It's too late.
İşte bunun da zor yanı bu. Yapışınca. French press'te makarna yaptı.
Böyle <laughs> Fransızlar şaşkın. Kim? Suyu var mıdır acaba bunun?
Vardır bence. Evet, bizim menü böyle. Burada da çorba.